Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere PUBG Mobile'e efsane bir güncelleme geldi. Luna Park moduna benzeyen ve bir tane de planörümüz var. Planörün eğlenceli anlarını sizler için derledim. Yayın esnasında yaptık. Çok komik eğlenceli anlar çıktı. Umarım izlerken keyif alırsınız. Hatta şunu da söyleyeceğim abi. Planördeyken red zone düşen ilk insan belki de ben olabilirim. Hani kayıtlarda da vardır. İçerisinde de izleyeceğiniz, onu söyleyelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar sizleri bekletmeyelim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Şöyle 50 bin lira 100 bin lira doğru gitsin. Hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Tamam, planör oynayak ya, planör oynayın. Ama orayı alırsak da abi silahla gideriz. Enes. Dalın da silahları alalım.
Tamam.
Aha adamlar gidiyor bile lan. Gittiler gittiler, girmeyin. İsmet hemen bin şeye uç. Ya da burada buggy varmış, gel.
Ne gittim bile.
<laughs> Aslında İsmet'in ölüsü gelir buraya.
Ananı avradını.
Çalıştır.
Ananı avradını.
Çalıştır.
<laughs>
Kaçtım. <laughs>
İsmet fırladı.
Allah.
Kaçtım.
Ben kaldım.
Ben kaçtım.
Adam tam önünde adam var silahla.
Fareyle basmayı unutma.
Adam gitmesini bekliyorum. Gitsin bineceğim.
Enes geçmiş olsun yeğenim.
Vallahi bilmiyorum, ben hala gidiyorum.
Kim dedi lan oraya gidin de uçun diye?
Selamun aleyküm Ekselli.
2 hours later.
Ananı avradını. Veci yürkuş geliyor.
Ben gidiyorum. Ay G öldü.
<laughs> Adam ezdi.
Araçtayız.
<laughs> Adam ezdi.
Vay cani vay. Silahı da yok bunun. Yumrukla geziyor. <laughs> Ben geliyorum.
Oğlum bu gidiyor. <laughs> Yemin ederim gidiyor. La oğlum ana avradını. La yanlışına kalkışa geçtim. Geliyorum.
Buldun mu?
He lan. Gücü artır baba, yüksel. Ne kadar yüksek o kadar geri toparlamak. Oğlum bu çok yakıyor lan. Harbiden de. Anne! <laughs> La dönmüyor. Gavur şeyi dönmüyor. La <laughs> düşüyor. Ne oğlum bu nereye dönüyor? Sağ sol yapmıyor. Mouse'undan oynuyor. Oğlum mouse'da bak sola tıklıyorsun sağ yapıyor ya. Yüksel. Mouse'undan oynayacaksın abi. Bu kaç kişilik la? 2 kişiliymiş İsmet.
Gel ben al. Ece'yi boş ver.
Aa motor arıza yaptı. Anam bana sıkıyorlar. Beni vuracaklar. Dur lan.
Vurmasın kaç.
Ben bunu bulana kadar neler çektim. Geliyorum kanki.
Uzaylı görmüş masum köylüler gibi taş atacaklar. İsmet geldim.
Aa bir şey geliyor bana doğru.
İniş izni istiyorum. İniş izni istiyorum. Gücü azalt.
Kam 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 verdim.
Gücü azalt. İniş izni istiyorum. Aha şuradaki adama çarpamam mı? Yüksel. Yüksel. Lan sol yap. İsmet. <laughs> Ananı avradını.
Uçuyorsunuz ya lan.
Hadi lan hadi hadi ezersin.
Ha iyi indirdim vallahi bir Yozgatlı olarak.
Neyi?
Benzini.
Yaptım yaptım full.
Kalkışa geçiyoruz. İsmet dikkatli ol. Gücü artırıyorum kaptan. Verdim. Biraz sol yapmamız gerekiyor.
Yap abi.
Yükselişe geçiyoruz İsmet. İsmet. İsmet.
Zayıf yönünü bul.
İsmet.
Bastır kaptan.
Kaldırdım İsmet. Ama maşallah ulan babandan pilotu düşüyor.
Dur.
İsmet düşüşe geçiyoruz. İsmet.
Gücü arttır gücü.
Abi bas bas.
Neye basıyorsun? Dur bekle.
Lan kaldı.
O sağdaki güç bak, o arttır onu iyice.
Lan oğlum yükselt nerede? Dur bir dakika.
O yükselt arttır iyice.
Gücü artır. Yüksel oğlum. Yüksel oğlum, çarpacağız.
O bir zaman
Yüksel ulan. Lan. Ananı avradını ne? Harekete bak. İsmet dur.
Lan kaldır havayı.
Lan dur, at arabası mı sürüyorsun?
Alana dön.
duruyor.
Alana dön alana.
Yozgatlı bu nerede görmüş uçağı?
Yani
Bekle. İsmet <laughs> şuna kavradık. Oğlum çok kontrollü zor lan. Dur. Heci fakir gel de uçak kolla. Tamam dur bekle.
bunda ölmesi çok kolay olur.
İsmet.
Kendimi bir an kuş gibi hissettim.
Aha.
İsmet bu böyle kalamaz lan. Onun ihtimali yok o uçak. İstop et de gel bir.
Sesi ne komik lan.
Tamam dur İsmet, ben ayarlayacağım onu. Uçar abi o.
Oha.
Bas gaza bas gaza. Tamam dur. <laughs> Dur İsmet.
Nereye gidiyor bu?
İsmet.
Abi bu gidiyor.
İsmet.
Durmuyor. Abi gidiyor gidiyor.
İsmet.
Lan oğlum durmuyor.
İsmet istop et İsmet. Kontak vardır onun orada. İsmet.
Nerede oğlum? <laughs> Oğlum ya gidiyor bu. Gel lan.
Salak sana kim bin dedi. Gücü düşürdü. <laughs> Uçak İsmet'i kaçırıyor arkadaşlar.
Aa.
Gücü düşürdü.
He buldum buldum. He buldum.
Gücü düşürdü.
<laughs>
Şener şey
Ver.
Ananı geç abi bu neymiş böyle ya.
kaçıyor. Altın Şener'e kaçıyor.
Gerizekalı bilmediğin şeye ne biniyorsun? Gücü artır diyeceksin. Bu gazı var bunun. Ha bak ben bu işte profesyonelim.
Ulan ne gidiyor lan? Gücü fulle fulle.
Dur dur hemen fullenmiyor. Ece hızlanması gerekiyor.
İsmet kalkmamız gerekiyor.
Lan çarpacak.
Ay.
Oğlum bunu yapanın elini ayağını ya.
Kanat
Gözümden yaş geldi.
mobile göre yapmışlar onu ya.
Dur.
Kaldır abi şunu ya.
Dur hayır böyle kalkmıyor. İyice hızlanması gerekiyor cahil.
Kaldır hadi.
Tamam dur hemen sol yapıyorum abi.
Lan gene ağaca vuracağım.
Yo yo. <laughs> Yo. Güldürme la bir adama çarpak mı lan?
Adam dur. Arbalet.
Adam.
Arbalet.
Hadi.
Puh.
<laughs> Tamam iyi kaldırdım.
Canına düştü. Dön dön.
Takla atmamız yok mu İsmet?
Bir daha dön.
Allah avradını dümdüz.
Tamam yokmuş. Dur alana girecek dur.
Ay canım.
Hadi İsmet. Bundan depeleyeyim mi la adamı? Öldürür müyüm?
Depel hadi.
Araba gibi sürsene.
Ne? <laughs> Kalkıyor İsmet. Dur dur. İsmet yavaş yavaş aşağı inecek. Korkma tamam mı? Gücü azalt. Azalt. Korkma, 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 korkma. Ankara'da ben uçağa bindiydim. İnmiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir tur daha dön.
<laughs>
Bir tur daha dön.
Dur, dur geniş alıyor. Bizim orada da öyle yaptıydı bak. Bekle, bekle. Oğlum buraya inemek, şuraya inek İsmet.
<laughs>
<laughs> Biz inemeyecek bu gidişle. Tamam. Tamam korkma İsmet dur. Sakin. İsmet dur. Oğlum buraya da inemeyeceğiz. Lan! Gücü artırıyorum dur.
Düşür düşür gücü. Gücü en düşük ya.
Ne düş karşıya inecek İsmet dur.
<laughs>
<laughs>
Şu an pilotlar yoğun rüzgarın
Ha gayret ince.
Oğlum ağaçlık bölge şu. Ağaç önümüzde iniyor bekle.
değiştiriyor ya.
Tamam alçalt. Alçalt. İsmet! İsmet galiba ağacı <laughs> eve çarpacağız.
İndir. Ana indir. No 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 no.
La oğlum.
Aa canım.
İşte bu ya.
Lan adını kalktığına bak.
Yemin ediyorum baban da mı pilotu? İstesen böyle çek. Bunu nasıl çıkartacak lan buradan İsmet?
Hii.
İsmet.
Anam anam vurma vurma vurma. Canı yok. Ben onu bilmem.
<laughs> Oğlum çıkması gerekiyor.
Bum. Lan arka sağ arkadan gir sol yap.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Hiçbir şey yapma.
Dur dur nazik nazik davranacağım. İsmet bekle. Hah.
Aha çıktı.
Tamam dur. İsmet bak şimdi şöyle. Dur. Gel.
Geri çek şimdi.
Geri geri uçurayım mı lan İsmet? Tamam dur.
Yok abi biz bir düz gidelim de. Yakıtı bastım.
Tamam.
Anam avradı ne yapıyorsunuz?
Ne olur çarpma ölürüz. Ölürüz.
Gümleyeceğiniz lan güm.
Ölürüz.
Arabayı getir. Arabayı çabuk. Ben bunun gücünü düşüreyim.
Nasıl pilotsun ya? Düzel düzel gel.
Tamam düzeldi gel İsmet gel.
Pilot ne ya?
Aman evladına. Düşman görse bunlar ne yapıyor der korkar. İsmet dikkatli ol. Kalkıyoruz. Verdim.
Bir mermilik canı var bunun platünün. Planörün işte aman platün platün duruyor.
Enemies ahead.
Dur İsmet. Oğlum çökecek bilgisayar çökecek. İsmet ağaç var önümüzde.
Adamı.
Enemies ahead.
Nerede hata yaptı? <laughs> Ha baba buldu. Selamun aleyküm. Ben seni arıyordum lan. Abi benzini bunun az. Enes şuraya gel Enes. Benzinliğe doğru gel sağına. Sen alacağım ben. Ucu azalt. Onu derseniz gitmez. Artır diyeceğiniz motorlar çalışacak. Ondan sonra gazı vereceğim. Hafif sağ yapacaksın. Tamam yola çıkacaksın. Kalkış izni istiyor diyeceksin. İzin gelecek. Ondan sonra şöyle. Uçurana kadar ecik sıkıntı. Bas.
<laughs>
Hadi be.
Aferin.
Yandık abi.
Usta pilot.
Usta pilot. Vefat etti.
Kiloda gavurun Amerikan askerleri bomba attı. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Niye beni buluyor bugün böyle böyle şeyler ya?
Uçak pisti gibi aynı.
He lan ben de öyle dedim de Red Zone.
Ama ben öleceğim galiba. Bu alan niye bu kadar küçük?
Hadi hadi sen bas git.
Lan bunun benzini de yoktur şimdi.
Var var iyiydi. Ben çalıştırdım stop ettim hadi Enes. Sol yap mouse'la.
Bu sağ yapıyorum sola gidiyor.
Mouse'unu.
AD yap.
Ha yap yap. Kaldır şimdi kaldır Enes. Sol yap. Kaldır mouse'unu. Kaldır ulan. Ağaca çarpacaksın. <laughs> Çok kaldırma düşüyor. Tamam iyi gidiyorum.
Bence bir alkış Cino'ya.
Kaldır kaldır. Kaldır sol yap. Kaldır sol yap.
Ne oldu?
Araba geliyor, Ece, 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 araba geliyor. Çarp şuna. Çarp şuna.
Kaldır sol yap.
Ece çarp şuna. Bir.
Yüksel.
İki, çarpma vur.
Yüksel şimdi.
Geliyorum la bekleyin. Anam benzini bitiyor.
Ölürsün.
Alana girdirin Enes.
Bence.
Süzüldüttür süzüldüttür. Bir şey elleme bir şey elleme.
Süzülüyor mu lan?
Kendi kendine gidiyor. O gider kendi kendine.
Niye yükseliyor kendi kendine? İn lan düşersem patlarım direkt. Aha benzinim bitti. Aha süzülüyor.
<laughs> Süzüldüttür. Gider kanki gider. Altında adamlar var. Enes'in benzini bitti. Enes yapma.
Aa.
<laughs> Enes yapma. Enes patlar. Enes.
Dur dur patlamayacak.
Ece şunun yanına gidelim.
Sağ yap. Aa, iyi süzdürüyor.
Bende yakıt var.
İyi süzdürüyor. Yola. Vallahi indirdi la.
Oba.
Enes yakıt var bize geliyor.
Cino'ya bak la.
Gel.
Cino'ya bak la. Cino vallahi adamsın ulan Cino.
Tamam. Yok. Sen gene de ben bir can basayım ki.
Çabuk gelin benzini basın da girdirin şunu alana. Enes sen gazı ver, gazı ver. Enes biliyor bu işi. Çabuk Heci sen alana git, alana git Heci.
Yakıt basıyor.
Ece arabayı çek, arabayı çek.
Heci arabayı çek.
La binme binme.
Oğlum arabayı çek. Enes sür. Vurdur Enes.
Kaldır hadi.
Niye geri gitmiyor bu?
Gücü artırdı, gücü artırdı, gücü artırdı. Gel lan şu gücü.
Anam gücü de artmıyor. Ha şimdi çalıştı.
<laughs> Lan geri vitesine taktın.
Gaz ver, gaz ver.
<laughs>
Lan gaz ver, çarpacağız, gaz ver. Lan oğlum gaz ver şunu.
<laughs> Bir dakika. Ben babam pilot. Sen bekle.
La bas.
Ece hakkını helal et. Oğlum yukarı gitsene, niye köprüden geçiyorsun? Uçarak geçelim deniz üstü.
Dur sen dur.
Oğlum denizin üstünden götür beni.
Enes. Oğlum köprüden.
Bak şimdi. Ananı avradını.
<laughs> Enes.
Öldük ya, öldük ya.
Ya alan al, alan al.
Babam pilottu benim. Sen dursana.
Şunları al.
Ece vur şunu bir düzelt.
Ece çabuk lan. Lan oradan vurma.
Vur vur Heci düzeltir.
Lan kanadını kıracağım.
Gel bir de buradan vur.
<laughs> Hadi lan.
Lan kanadı kırılacak.
Kırılmaz kırılmaz, onu sağlam yapmışlar.
Pu oğlum.
Gaz kes, gaz kes, güç azalt.
Güç azalt cinna.
Az zaten en alt. En düşük de zaten. Hah. Oh be sonunda aklına geldi.
İsmet'i de ara. Ha ha ha. Tamam şimdi bırak Heci, Heci bırak oğlum bırak. Lan bırak, ne yapıyorsun
Lan Ece oğlum.
Ne oluyor lan?
adam oğlum. <laughs> Heci bir daha vur, Heci bir daha vur, Heci bir daha vur.
Oh.
Çabuk. <laughs> Oğlum çabuk alan vuracak. Aa nane yedi bizim takım. Ha öyle götür Heci, Heci götür.
Lan ne yapıyorsun?
Beni almadı.
Ne yapıyorsun?
Beni almadı. <laughs> Ya beni almadı.
İsmet sen şu arabayla gel.
<laughs>
Ya dur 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 canı gidiyor dur dur.
Ya sür lan sür alana tıkan.
Ya oğlum yapacağım işi var ya.
Heci sür sür. Oğlum beni dinle, sür lan. Sür sür sür. Sür alana tık, alana tık, alan dibinde. Sür sür tıkan alanı.
Ece patlayacak.
Yo yo sol yap. Sol yap. Tekneyi itiyorsunuz da uçağı mı itemeyeceksiniz oğlum? Git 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 Heci. Hadi İsmet siz de arkadan destek verin şuna.
Bilmiyorum İsmet dur.
Ben de yanında gidiyordum. Ha.
Hadi ulan Heci alana tıktı. Tıktı vallahi. Buradan bir kalkış yaparsa.
Bu çarpma çarpma çarpmayın tek şeyime.
Çarpma.
Bak çarpma çarpma.
Oğlum çarpma, öldü Heci. <laughs>